Yanı başımızda Ukrayna'da halkların birbirlerini boğazladığı, Filistin halkının her gün acı çektiği bir coğrafyada umudu büyütmek, geleneğimizi geleceğe taşımak, aydınlık yarınlarımızı örgütlemek bizim boynumuzun borcudur. Dolayısıyla bu boynumuzun borcunu yarın çocuklarımıza, doğmamış çocuklarımıza armağan etmek değil, bir sorumluluk olarak, bir insanlık görevi olarak taşımak benim için ve buraya emek veren tüm dostlarım için ayrı bir onurdur. Sizlerin varlığı bizi yarınlara taşıyacak. İyi ki varsınız. Sevgili dostlarımızın dayanışma ruhu, birbirimizin arkasında arkasında durmak değil, aynı hatta hak mücadelesi vererek omuzdaş olmak bizim için önemli. Omuzdaş olup, yoldaş olup aynı yolda yürümek. Sevgili Hacer Fogo'yla Yoksullukla Mücadele Komitemiz çok güzel bir iş çıkardılar. Oyuncak kütüphanesi ve yoksullukla ilgili bir çalışma yapacaklar. Aslında hiçbir çocuğun yoksulluğu yaşamadığı bir dünyayı yaratmak için bu bir ütopya değil. Bunu yapmak mümkün dedik ve Fındık'tan yola çıktık. Ve sevgili yol arkadaşlarım diyeceğim, yanlarımda durdular. İyi ki durdular, iyi ki hoş geldiler. Tabii Yayıncılar Kooperatifi ile her yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz açılışını da hep beraber yapacağız. 10 gün boyunca düşün insanlarıyla, yazarlarla, sanatçılarla burada buluşacağız.
Sevgili dostlar merhaba. Yol ve dava arkadaşım Ercüment Başkanımın daveti üzerine, çağrısı üzerine kayıtsız kalamadım. Buraya geldim, aranızdayım. Ben de sahadan, mücadeleden geliyorum. Emek örgütlerinden, laiklik mücadelesinden ama 35 yıla yakında yaşam alanlarımızı savunmak için mücadeleden gelen birisiyim. Sinop'ta ilk önce termik santral kurmak istediler, bertaraf ettik. Mikro HES'ler kurmak istediler, bertaraf ettik. Uzunca bir zamandır da nükleer santral kurmak istiyorlar. 35 yılı aşkın zamandır da mücadele ediyoruz. Çünkü yenilenebilir kaynaklarla yeni bir yaşam <clears throat> ve başka bir dünya mümkün. Biz hep bu davayı savunduk. Doğamızı, çevremizi kirletmeyelim, bizden sonraki kuşaklara aktaralım diye mücadelenin içerisindeydik. Kimse bizi bu mücadeleye, az önce bahsettim, davamıza itmedi. Biz kendimiz gönüllü olarak geldik. Bu mücadelenin içerisinde dostlarımızla, yoldaşlarımızla omuzdaş olduk ve mücadeleye gönüllü olarak katıldık. Onu da kazanacağız. Ben sözlerime son veriyorum. Diğer belediye başkanlarıma ve il başkanlarıma ve misafirlerimize vereceğim sözü.
Tabii Ercüment Başkanımız bizi ziyaret etti. Biz burada aynı çileleri çeken iki coğrafyanın ayrı iki ferdiyiz ama yürekte ve mücadelede aynı hatta, aynı çizgideyiz. Birbirimize en azından kültürel düzeyde ve o doğa korumacı, mücadeleci anlayışımızda ortak oluruz diye bir kardeşlik kurduk. Biz siyasetçiler mikrofonu eline alınca bırakmaz ama bence en hızlısı bırakmak. Efendim, ben doğasını koruyan o hırçın Munzur'un çocuklarından Fırtına çocuklarına çok selam getirdim. Saygılar iletiyorum efendim.